Merhaba. Evet, Doktor Secret'la randevum vardı. Tamam, teşekkür ederim. Bekliyorum.
Hey, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Seni tekrar görmek çok güzel.
Siz de öyle.
Dilerim büyük bir sıkıntıyla gelmedin bugün buraya.
Yok, hayır.
Harika o zaman. Sen şimdi montunu çıkar, ben de hemen malzemelerimi hazırlayayım. Muayeneye geçelim.
Tamam doktor hanım.
Geldim.
Hoş geldiniz.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Evet, dosyana bakmakla başlayalım dilersen.
Buyurun.
Öncesinde istediğim tahlilleri yaptırdın mı?
Evet, hepsi içinde dosyanın.
Tamam. Bakalım. Başka doktora gösterdin mi?
Hayır.
Şüphelendiğimiz bazı durumlar vardı. Hepsi tertemiz. Hiçbir problem yok. Vallahi Türk gibisin yani.
Sevindim.
Hiçbir sorun yok. Tamam. Muayene sonrasında yine tetkiklerimi göz gezdireceğim. Ona göre imzalayacağım bugün için. Tamam.
Tamam doktor hanım.
Şimdi senin şikayetlerinle başlayalım istersen.
Ben düzenli spor yapıyorum. Sanırım geçen hafta sporda boynumun sol tarafını incittim. Geçen haftadan beri ciddi bir ağrı var boynumda.
Bu kısımda.
Evet, bir muayene etmenizi rica ediyorum.
Burada var mı?
Hayır, sağ tarafımda yok.
Anladım. Ağır mı spor yapıyorsunuz?
Yani çok ağır bir spor yapmıyorum ama sanırım ters bir hareket yaptım. Yani o günden beri oldukça rahatsızlık veriyor boynum bana.
Boynunuz için bir ilaç kullandınız mı? Kas gevşetici vesaire.
Hayır, kullanmadım.
Kullanmadınız, tamamdır. Önce dış muayene yapalım. Evet. Bakalım.
Aa, evet. Orası. Evet.
Evet, şurada bir gerginlik hissediyorum. Ters bir Hareket yapmışsınız sanırım. Şurada ağrı olması çok normal çünkü oldukça gerilmiş ve biraz daha şişmiş görünüyor. Evet. Bu kısımda herhangi bir ağrı var mı?
Hayır, hiçbir ağrı yok.
Anladım. Burası için bir merhem vereceğim. Yine aynı şekilde sıcak kompres uygulayacaksınız buraya.
Tamam.
O gevşemesini sağlayacak merhem de bir iki güne ağrınızı tamamen hafifletir. Orada bir kas spazmı olabilir çünkü. Evet. Şu şekilde bir ağrı var mı?
Hafif.
Hafiften, tamam. Şöyle var mı?
Birazcık var, evet.
Anladım. Tamamdır. Tamamen ters hareket. Bir de boyun egzersizi tavsiye edeceğim. O şekilde boynumuzu gevşeteceğiz.
Tamam doktor hanım.
Evet. Ateşinizi ölçelim. Evet. Ateş de gayet normal. Şimdi biraz başınıza bakalım. Ben şöyle kontrol edeceğim. Ağrıyan herhangi bir bölge olursa elinizi kaldırın.
Tamam.
Bazen ufak yumrular olabiliyor başın içinde. Benim hissettiğim herhangi bir şey yok. Şurada ağrı var mı?
Hafif var, evet.
Evet. Uykusuzluk kaynaklı da başın bu bölgesinde ağrı oluşabiliyor. Tabii Sonucu gözlerinizi incelerken daha iyi analiz edebiliriz. Şu bölgede ağrı.
Hafif.
Şakaklarda.
Yok.
Evet. Tamam, şöyle çevirelim. Şöyle lableri.
Aa,
Evet, bu kısım ağrıyor değil mi?
maalesef.
Evet, şuradan tiroidlere bakalım. Evet. Kan değerleriniz gayet normal. Elime de herhangi bir şey zaten gelmedi ama yine de fiziksel kontrolün güvenilirliği çok önemli. Biraz bademcikler şişmiş gibi bir ağrı var sanırım.
Evet. Olabilir.
Evet. Şöyle çevirelim. Tamamdır. Ağzınızı açacaksınız biraz. Güzel. Bakalım biraz hop, güzel. Evet, bademciklerde biraz kızarma ve hafif şişme gözlemliyorum. Evet, biraz gargara yapabilirsiniz. Hem bademcikler dezenfekte olabilir, hem de o şişlik inebilir. Korkulacak bir şey yok ama gargara işinizi daha da kolaylaştıracak. En azından sonrasında şişmeyecek. Şimdi bana bakın, tekrar gözlerinizi inceleyeceğim. Oo, göz damarlarınız o kadar kırmızı ki. Bakayım tekrar. Uykusuzluk çok fazla var sanırım.
Evet, uyuyamıyorum maalesef.
Uyku düzeninize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Uyku birçok şeyi etkiliyor. Yani boynunuzun gerilmesi bile uykusuzluk sebebiyle aslında daha da fazla hissedilir hale geliyor.
Evet, dinlenemediğim için.
Evet. Şimdi ışığı takip edelim. Takip gayet iyi. Evet. Dışarıda da çok yağmur var.
Sesini duyuyorum ben de şu an.
Buraya gelmeniz bayağı zor olmuştur.
Yo, aracım var o yüzden.
Öyle oldu. Güzel. Tamamdır. Şimdi cildinize şöyle bakıyorum. Biraz pullanmalar var. O oldukça ve pullanmanın sebebi de siz de bilirsiniz. Susuzluk.
Evet.
Çok önemli.
Evet.
Yani bu uykusuzluk ve susuzluk durumunu bir an evvel gidermeniz gerekiyor.
Daha dikkat etmeye çalışacağım.
Bakalım tekrar. Şuralardan. Şimdi biraz kulaklarınızı kontrol edelim. Şöyle çevirelim. Aa, kulaklarınızın içinde evet bazı kemikleri çevreleyen deride bir şişme görüyorum. Yakında gripal bir enfeksiyon geçirdiniz mi?
Evet, 15 gün önce.
Aa, o zaman boğazınızda yine aynı şekilde bundan kalma olabilir. Evet, kulağınız için bir damla yazacağım. Evet, şişmiş, diğerine bakalım. Burada da aynı şekilde şişme var. Tekrar diğer tarafa bakayım. Evet, buradaki şişme daha fazla. Onun için bir damla yazmamız şart. Evet. Şimdi biraz derin nefes alıp vereceksiniz.
Tamam.
Ben al ver diyeceğim. Bu komuta uygun olarak. Al. Burundan ver. Al. Burundan. Güzel. Al. Ver. Tamam. Şimdi ağızdan vereceksiniz. Al. Evet. Al. Tamam.
Gayet iyi. Burada da bir problem yok. Bir ağrı hissetmiyorsunuz.
Hayır, yok.
Ellerinizin kuruluğunu görüyor musunuz?
Evet.
Elleriniz çok kuru. Lütfen su tüketimine çok dikkat edin. Ve vücudunuzda ödem var. Kaldıralım. Bakalım buralardan bir şey. Ağrıyan bir nokta.
Hayır, yok.
Evet, biraz kansızlık da sanki. Şöyle bakayım. Aa, kansızlık da var. Zaten demir ilacı kullanıyorsunuz değil mi?
Evet.
Tamam. Diğerine bakalım. Maydanoz tüketim bol bol böyle atın vücudunuzda. Kol kaldıralım. Bir ağrım var.
Bileğimde.
Anladım. Şöyle kontrol ediyoruz. Tamamdır. İyisiniz.
İyiyim. Teşekkür ederim.
Şimdi koku testi yapacağım. 4 tane koku koklatacağım size. Şimdi kokuları tanıyın.
Tamam.
Sonrasında bana koku İsimlerini söyleyeceksiniz çünkü.
Tamam. Oo, çok güzeldi. Tamam.
Şimdi gözleri kapatalım. İsimlerini söyleyin.
Tamam. Çilek.
Evet. Çilek.
Yasemin.
Evet.
Gül.
Evet.
Lavanta.
Güzel. Şimdi iki tane kokuyu aynı anda koklatacağım.
Tamam.
Kapalı gözler yine. Koklayın. Hangi kokular aldınız?
Yasemin ve gül.
Aa, süper. Tamam, açabilirsin. Şöyle göstereyim. Gayet iyi. Gribal enfeksiyonlarda bazen koku alma duyumuz tabii ki biliyorsunuz bazı farklı virüsler kaynaklı değişebiliyor.
Evet.
Bu yüzden koku testimiz oldukça önemli. Şimdi kulak testine geçeceğiz. Şöyle yapacağım size. Gözlerinizi kapatın. Hangi kulağınızda ses duyduğunuzu bana söyleyin. Güzel, kapatın.
İkisinde de.
Tamam.
İki kulağımda da ses duydum.
Güzel. Açabiliriz gözleri. Şimdi diyapazon testime geçiyorum. Şöyle bir ses duyacaksınız. Tamam.
Tamam.
Bunun sonrasında diz bir diyapazona geçeceğim. Öncelikle bununla başlıyorum. Evet. Başlattığımda hangi kulağınızda bittiyse onu bana gösterin.
Tamam.
Kapalı gözler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hangisinde? Burada.
Bu tarafta.
Güzel. Şimdi titreşim hissedeceksiniz. 1, 2, 3, 4.
Bitti.
Güzel. Şimdi diğerine geçiyorum.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5. Hangisinde tamamlandı?
Bunda.
Bunda. Tamam. Aynı titreşim bunda da hissedeceksiniz.
Bitti.
Tamam. Evet, muayenemizi tamamladık. Benim için değerleriniz ve muayeneniz gayet normal. Herhangi bir problem yok. Artık dosyanızı da gönül rahatlığıyla imzalayabilirim.
Çok da teşekkür ediyorum doktor hanım.
Ne demek, rica ediyorum. Lütfen kontrollerinizi geciktirmeyin. Reçetenizi dışarıdan alacaksınız. Buyurun dosyanızı, bana sormak istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok. Her defasında beni bu kadar iyi hissettirdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, rica ederim.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Sıradaki hastayı gönderebilirsin.